Arkadaşlar bugün bir konuğum var. Kaşif Zümra. Kaşif Zümra da Kral Şakir'i çok seviyor. Kral Şakir'le ilgili bir şeyler söylemek ister misin sen de Kaşif Zümra?
Tabii ki de Kaşif Yasin. Ben Kral Şakir'i çok seviyorum. Necati ve Remzi böyle hadi diye böyle çok güzel hareketler yapıyor ya.
Hı hı. Evet, çok komikler değil mi?
Çok komikler yani.
Bu videomda da hayaletleri anlattım. Kral Şakir onlara destek oluyor. Onlarla ilgili ne söylemek istersin?
Yani Kral Şakir de çok güzel. Bazen espri yapıyor.
Hı hı.
Bazen
Kral Şakir ne yapıyor mesela bazen?
tuhaf hareketler sergiliyor. Bazen de normal bir birisi gibi.
Hı. Sen seviyor musun peki Kral Şakir'i?
Tabii ki de çok seviyorum.
Öyle mi? Çocuklar çok seviyorlar değil mi onu?
Tabii ki de ama bazıları sevmeyebilir. Onların kendileri bilir yani.
Kendi tercihleri değil mi? Bir şey söyleyeyim mi sana?
Created with free version for non-commercial
Evet.
Ben de çok seviyorum biliyor musun Kral Şakir'i?
use.
Aynen. Aynen.
Sinemasına gidemediğime çok üzülmüştüm.
Ay zaten biz bekleye bekleye gidemedik.
Gidemedik. Sonra da zaten bu kötü olaylar oldu değil mi?
<laughs> Aynen.
Virüs oldu. Evden dışarı çıkamıyoruz artık.
Evet arkadaşlar, siz de çok dikkat edin.
Evet değil mi?
Dikkat edin, dışarıya maskesiz çıkmayın. Zaten çocuklar 20 yaş altı zaten dışarı çıkamıyor ve maskesiz girmeyin pazarlara, ne bileyim işte toplu, yok böyle toplu çok kişilerin olduğu yere girmeyin.
Hı hı. Hı hı. Topluluğun olduğu yere girmesinler değil mi?
Market gibi, evet.
Tamam. Peki Kaşif Zümra, senin başka sevdiğin çizgi film karakterleri de var mı?
Arkadaşlar benim sevdiğim bir karakter, yani iki tane çizgi film karakteri var. Diğerlerini de çok seviyorum ama en çok sevdiklerim o. Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi çok seviyorum.
Hı.
Çok kaliteli ama bazı hatalar yapılmış.
Öyle mi? Hı hı. Öyle mi?
Evet.
Hı, videonun içerisinde bazı hatalar var yani.
Yani o çizgi filmin içinde bazı hatalar var.
Hı. Peki bu Akumanlı falan bir şeyler oluyordu değil mi orada? Akumanlıyor muydu neydi?
Evet.
Hı, ben de izlemiştim bir kere. Çok heyecanlıydı.
Aynen. Çok heyecanlı, Hulk noktalarını falan kelebeği böyle elinin içinde alıyor.
Hı hı.
Sonra akım oluyor falan.
Hı hı. Doğru.
Öyle. Bir de Monster High'ı çok seviyorum. Artık yayında mı bilmiyorum.
Created
Hı hı.
Ama görmüyorum hiçbir kanalda.
with free version for non-commercial use.
Bayağıdan beri kanallarda yok değil mi?
Evet.
He. Bir de şey vardı. Monster High'da böyle tuhaf tuhaf çocuk şeyler var değil mi?
Evet.
Oyuncaklar falan vardı. Ben öyle hatırlıyorum.
Oyuncak değil. Kızlar yani. Frank falan vardı.
Öyle mi? Ha.
Evet, oyuncak değil o.
Senin en sevdiğin hangisi? En karakter yani oradaki sevdiğin karakter hangisi?
Evet. En sevdiğim karakter Claudine ama iki tane var benim.
Peki niye Claudine'i çok seviyorsun?
Claudine'i seviyorum çünkü uluması bana çok güzel geliyor.
Öyle mi?
Uuu diye oluyor.
Nasıl oluyor?
Uuu Diye oluyor.
Ha, tamam, iyi bakalım. Ben çok izlemedim Monster High'ı ama oyuncaklarını biliyorum işte biraz.
Tabii ki de bende var.
Evet, sen de var, sen de çok görmüştüm. Peki Kaşif Zümra bir şeyler söylemek ister misin?
Aynen.
Son kez yani son bir şey söylemek ister misin?
Yani başka bir şey aklımda yok, bir şey söyleyeceğim. Aklımda yok bir şey söyleyeceğim.
Peki son kez söylemek istediğin bir şey var mı Kaşif Zümra?
Yok. Yok.
Peki son kez söylemek istediğin bir şey var mı Kaşif Zümra?
Evet arkadaşlar, Kaşif Yasin kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Kaşif Yasin. Bu videomda sizlerle beraber Kral Şakir'in hayalet gördüğü bir videoyu keşfedeceğiz. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Kral Şakir'in annesi ve babası gece yataklarında uyurken birden bir ses duyarlar.
Created with free version for non-commercial use.
Kral Şakir'in babası Remzi tuhaf hareketler sergileyerek uyanır. Uyanıp yatağından kalkınca hemen Fil Necati'yi arar. Fakat Fil Necati zaten hiç evden ayrılmamıştır.
Necati'nin telefonu burada bir yerde çalıyor. Necati, ne yapıyorsun buzdolabının önünde?
Fil Necati'nin buzdolabının yanındaki yerine gider ve Fil Necati ile beraber bir plan yapmak isterler. Üstteki komşularının ses yaptığını sanarlar aslında.
Created with free version for non-commercial use.
Hemen bir plan yapıp karşılık vermek isterler. Fakat Huysuz amcanın gelmesiyle bir anda işler karışır. Çünkü Huysuz amca üst katın 20 yıldır boş olduğunu söyler. Bir ise hayalet lafını duyduktan sonra hemen heyecanlanır ve hemen harekete geçer. Yukarı kata çıkıp kapıyı açmaya çalışırlar. Kapıyı yanlışlıkla kıran Remzi ise tuhaf bir şeyle karşılaşır ve saçları bir anda bembeyaz olur.
Ne yapıyorsun dostum, şapşal mısın?
Olayın esrarı kısa zamanda çözülür. Meğer bizim sevimli hayaletler sınavları varmış ve bu sınava hazırlanıyorlarmış. Ve kötü tarafı şu ki hayaletler başarısız olacaklarını düşünürler. Bizim zeki Kral Şakir'in aklına hemen bir fikir gelir.
Baba.
Hayaletlere müthiş plan açıklanır. Hazırlıklar bir güzelce yapılır ve hayaletler sınava hazırlanır. Fakat sınava girecekleri sırada ilginç bir şey yaşanır ve hayaletler tuvalette sıkışıp kalırlar. Hemen bir plan daha yapılır. Kral Şakir, Remzi ve Fil Necati hayaletlerin yerine sınava gireceklerdir. Fakat tabii ki